İyi günler sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde denge, çözünürlük dengesi, asit ve bazlar ve elektrokimya ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Denge ile ilgili olarak ilk örneğimizde şöyle başlıyor. 10 litrelik bir kapta AB gaz artı C2 gaz denge AB C2 gaz reaksiyonu dengedeyken 0,30 mol AB, 0,20 mol C2 ve 0,80 molde ABC2 bulunmaktadır. ABC2'nin mol sayısını 1 mole çıkarmak için kaç mol C2 eklenmelidir diyoruz. Öncelikle AB artı C2 denge ABC2 reaksiyonundaki denge mol sayılarını yazıyoruz. AB'nin molü 0,30, C2'nin molü 0,20 denge molleri. ABC2'ninki ise 0,80'dir. K denge sabitini bulmak için şimdi de dengedeki molar konsantrasyonlarını bulabilmemiz için hepsini hacma bölelim. 0,30'u 10 litreye, 0,20'yi 10 litreye, 0,80'i de 10 litreye bölerek dengedeki molar konsantrasyonlarını buluyoruz. Ve bunları K denge ifadesinde yerine koyarak 0 tam %8 bölü 0 tam %3 çarpı 0 tam %2 eşitliğinin 133 olduğunu tespit etmiş oluyoruz. İlk dengedeki K'yı bulduktan sonra ABC'nin mol sayısını 1 mole çıkarmak için ne yapmalıyız? Sorumuza cevap verelim. ABC2'nin ilk dengedeki mol sayısı 0,80'di. Bunu 1 mole çıkarmak için 0,20 mol kadar bir fark gerekiyor.
Ürünler kısmında 0,20 mol artınca girenler kısmındaki maddelerden 0,20 mol eksiltmek gerekmektedir. Öyle olunca AB'den 0,20, C2'den de 0,20 çıkarırsak ikinci dengedeki sonuçlar şöyle oluyor. AB 0 tam %10, C2'de 0,20'ler birbirini götürdüğü için X, AB C2'de 1 mol olarak gözüküyor. Yine ikinci denge için molar konsantrasyonları hesap etmek için mol sayılarının hepsini 10'a bölüyoruz. Bunun sonucu olarak da AB bileşiği için 0 tam %1, C2 bileşiği için X bölü 10, AB C2 bileşiği için de 0 tam %10 sayılarını tespit etmiş oluyoruz. Bu verileri K denge sabiti ifadesinde yerine koyup 133'e eşitlediğimiz takdirde bu eşitlikten biz X 0 tam %76 olarak buluyoruz. Yani 1 mole çıkarabilmemiz için ABC2'nin mol sayısını demek oluyor ki C2'ye 0 tam 76 mol kadar bir ekleme yapmamız gerekiyor. İkinci örneğimiz ise çözünürlükle ilgili. Kalsiyum karbonat için KÇ değeri 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 ise kalsiyum karbonatın çözünürlüğü kaç mol bölü litredir sorusunu cevaplayalım. Bunu cevaplayabilmemiz için kalsiyum karbonatı önce iyonlarına ayrıştırıyoruz. Kalsiyum karbonat katı, kalsiyum ve karbonat iyonlarına suda olmak üzere ayrışır. Biliyorsunuz kalsiyum iyonu artı 2 değerli, karbonat iyonu ise eksi 2 değerlidir. Buradan kalsiyumun molar konsantrasyonuyla karbonatın molar konsantrasyonları ve mol sayıları birbirine eşit olup X'e eşitlenecektir. KÇ'de değerler yerine konulursa Kalsiyumun molar konsantrasyonu çarpı karbonatın molar konsantrasyonu, tabii bunlar iyon olarak düşünüyoruz, eşit, her ikisine de x koyduğumuz için x kare ifadesini yazdıktan sonra Kc değerini bize vermişlerdi. Yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 değerini x kareye eşitlersek buradan x 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre olarak bulunur ki bu da kalsiyum karbonatın çözünürlüğüdür diyoruz. Burada da yine çözünürlükle ilgili bir başka örnek yapmak istiyorum. Bu örnek ise şöyle. A metalinin hidroksit bileşiği A OH 3 bileşiğinin aşağıdakilerden hangisinde çözünürlüğü en büyüktür diyoruz ve 5 tane çözeltideki çözünürlüğünü araştırmaya çalışıyoruz. 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar A metalinin nitrat bileşiği ANO3 2 bileşiğinde çözeltisinde hangi iyon ortak? İlk verilen bileşikle A iyonu ortaktır. İkinci çözeltimiz ise 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar B OH3 çözeltisidir ki burada hangi iyon ortaktır sevgili öğrenciler? OH ortaktır. Üçüncü çözeltimiz ACl3 çözeltisi, yani A klor 3 çözeltisi. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarlık bir çözelti. Burada yine A OH 3 çözeltisiyle hangisi ortak? A ortaktır. Dördüncü çözeltimiz ise 0 tam %4 molar olan X O hidrojen çözeltisidir ki burada ortak olan kimdir? OH'tır. İşte bu çözeltideki ortak iyonlar A, O hidrojen 3 bileşiğinin çözünmesine engel olacaklardır. Onun için bu çözelti en güzel 5. şıktaki saf suda en çok çözünecektir. Çünkü saf suda A, OH 3 çözeltisiyle ortak herhangi bir iyon yoktur. Demek oluyor ki bu tür çözeltilerde en güzel çözünme ortak iyon olmayanlarda söz konusu olmaktadır. Yine ortak iyon taşıyan çözeltilerdeki çözünürlüklerle ilgili bir örnek daha yapmak istiyorum.
0,40 molar B klor çözeltisinin içinde 1 litrede kaç mol A klor 2 çözünür sorusunda çözmeye çalışalım. A klor 2 için Kç değeri 4,8 çarpı 10 üzeri eksi 6'dır. B klor bileşiğini iyonlarına ayrıştıralım. B artı 1 iyonu ile klor eksi 1 iyonuna ayrışır. B klor çözeltisinin molar konsantrasyonu 0,40'tı. B'nin molar konsantrasyonu da 0,40 olur. Klorun molar konsantrasyonu da 0,40 olacaktır. İkinci bileşiğimiz olan A klor 2'yi de iyonlarına ayrıştırırsak A artı 2 iyonuyla 2 tane klor eksi 1 iyonuna ayrışacaktır. Bu iyonlara X, A için artı 2 için X dersek 2 klor iyonu için de 2X ifadesini kullanabiliriz. KÇ'ye eşitlemek istersek A için X, klor için de 2X artı 0,40 ifadesini koymamız gerekir. Çünkü klor B klor bileşiğiyle A klor 2 bileşiğinde ortak iyondur. O açıdan klorun molar konsantrasyonu için X artı 0,40 koyuyoruz. A klor 2 bileşiği için KÇ ifadesini yazmak istersek A'nın molar konsantrasyonu çarpı klorun molar konsantrasyonu ifadesini yazmamız gerekecektir. A'nın molar konsantrasyonu yerine X, klorun molar konsantrasyonu yerine ise ortak iyon olduğu için 2X artı 0 %40 ifadelerinin karesini koymamız gerekiyor. KÇ değerimiz 4,8 çarpı 10 üzeri eksi 6'dır. 0 %40'ın yanında 2x çok küçük bir rakam olduğu için 2x'i ihmal edebiliriz. KÇ'ye eşit olarak x çarpı 0,40'ın karesi olan 16 çarpı 10 üzeri eksi 2 ifadesi çıkacaktır. Buradan x'i yalnız bırakırsak Sonuç olarak 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 sonucuna varılır. Denge ve çözünürlük dengesiyle ilgili örneklerden sonra da asit ve bazlarla ilgili alıştırmaları yapalım. Bununla ilgili olarak ilk örneğimiz şudur. HA zayıf bir asittir. Bu asitin 10,8 gramı 400 mililitre suda çözünüyor ve hidrojen iyonu konsantrasyonu 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar olarak ölçülüyor. Bu asitin Ka değeri, yani asitlik sabiti nedir diye soruyoruz. HA'nın molekül ağırlığını 27 olarak da veriyoruz. Evet, mol sayısını bulabilmemiz için 10,8, yani M bölü MA eşitliğine değerleri yerine koyarsak 10,8 bölü 27 eşitliğinden 0,4 mol olarak N'i bulabiliyoruz. HA'nın molar konsantrasyonunu bulabilmemiz için ise mol sayısını hacma bölersek 0,4 bölü 0,4 eşitliğinden HA'nın molar konsantrasyonu da 1 olarak hesap ediliyor. Şimdi de HA'yı iyonlarına ayrıştırırsak hidrojen iyonu ile hidrojen artı iyonu ile A eksi iyonuna suda olmak üzere ayrışır. Dengedeki molar konsantrasyonlarını koyarsak 1 eksi asit için 4 çarpı 10 üzeri eksi 5, hidrojen için 4 çarpı 10 üzeri eksi 5, A iyonu için de 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 değerlerini koyarız. Asit için 1'in yanında 4 çarpı 10 üzeri eksi 5'in değeri çok küçük olduğu için ihmal edebiliriz. Böylelikle de değerler asit için 1, hidrojen iyonu için 4 çarpı 10 üzeri eksi 5, A iyonu için 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak yazılabilir. Ka eşitliğinde molar konsantrasyonlar yerine konulursa 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü 1 olur ki Ka eşittir 16 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak bulunur.
1 litre suda 0,2 mol formik asit çözülüyor. Üzerine hacim değişmeden 0,2 mol katı sodyum formiyat eklenince H ve pH ne olur? H'ın konsantrasyonu ve pH ne olur? Ka 1,8 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. H'ın konsantrasyonu eşittir asit bölü tuz çarpı Ka, yani asitin konsantrasyonu bölü tuzun konsantrasyonu çarpı Ka eşitliğinde verilenleri yerine koyarak H'ın konsantrasyonunu bulacağız. Hacim 1 litre olduğuna göre mol sayısı molar konsantrasyona eşittir. H'ın konsantrasyonu ise 0,2 bölü 0,2 çarpı 1,8 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. Buradan H'ın konsantrasyonu 1,8 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak bulunur ki pH eksi logaritma H olacağından pH eşittir 4 eksi 0,255'tir. Buradan pH 3,745 olarak hesap edilir. Şimdi de Faraday kanunu ile ilgili bir örnek çözelim. Seri bağlı iki elektroliz kabının birincisinde eritilmiş magnezyum klorür, ikincisinde de alüminyum klorür elektrolitler vardır. Birinci kapta 6 gram magnezyum toplanınca ikinci kapta kaç gram alüminyum toplanır sorusunu cevaplamaya çalışalım. Magnezyumun atom ağırlığı 24, alüminyumunki ise 27'dir. Magnezyum çözeltisindeki artı 2 değerli magnezyum iyonu 2 elektron alarak 0 değere indirgenecektir. Bildiğiniz gibi 2 elektron devreden akınca 2 Faradaylıkta akım geçmiş olacaktır. Bu demektir ki 24 gram magnezyum toplanabilmesi için devreden 2 Faradaylık akım geçmesi gerekmektedir. Madem ki kabımızda 6 gram magnezyum toplanmış, o halde 6 gram magnezyum için kaç Faradaylık akım geçmelidir? Orantısını kurarsak Faraday eşittir 6 çarpı 2 bölü 24 eşitliğinden 0,5 Faradaylık akım geçer sonucuna varırız. Demek oluyor ki 2 elektroliz kabımızdan geçen akım 0,5 Faradaylıktır.
Alüminyum çözeltilerinde artı 3 değerlidir. Artı 3 değerli alüminyum 0 değerli olabilmesi için 3 elektrona ihtiyacı vardır. 3 elektron demek 3 Faradaylık akımın geçmesi demektir. Yani 27 gram alüminyum toplanabilmesi için devreden 3 Faradaylık akım geçmelidir. Bizim devremizden ise 0,5 Faradaylık akım geçtiğini hesap etmiştik. Öyleyse 3 Faradaylık akımda 27 gram alüminyum toplanıyorsa 0,5 Faradaylık akımda ne kadar alüminyum toplanır orantısından 4,5 gram alüminyum toplanır sonucuna varmış oluyoruz. Bugünkü dersimizde denge, çözünürlük, asit ve bazlar ile ilgili, elektrokimya ile ilgili örnekler, daha doğrusu örnek problemler yapmaya çalıştık. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın sevgili öğrenciler.